Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamd, Resulüne salatu selamdan sonra bugünkü sohbetimize başlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu e, dini değerlerimiz, milli değerlerimiz hakkında olacak. Yani her milletin din, kutsal kitap, peygamber, ibadethane, ezan, vatan, devlet, millet, bayrak gibi kutsal değerleri vardır. Yani zaten bir milleti diğerlerinden ayıran ve farklı bir millet yapan da zaten bu değerlerdir. Bu kutsal değerler uğruna da insanlar canlarını, mallarını feda ederler. Candan ve cihandan vazgeçilir. Çünkü canlar ve mallar feda edilmeden millet olunmuyor, mutluluk elde edilmiyor. Nitekim bizim ecdadımız da o şekilde canını bu topraklar için feda ederek, kanını bu topraklara akıtarak bu vatanı bize vatan olarak bıraktılar. Hani milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı, verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı demiş. Evet, bu cennet vatan öyle cennet vatan oldu. Şehitlerin sayesinde, şehitlerimiz sayesinde, ecdadımızın gayretleriyle. Yani boş durmadılar, bana ne demediler. Çanakkale'de bu değerler uğruna, bu kutsal değerler uğruna ecdadımız, bu millet iki yüz elli bin evladını şehit verdi. Ee, ve biz o şehitlerimizin gayretleriyle, o şehitlerimizin kanı üzerine bu vatanı toprak edindik, bu vatanı edindik. Ve Allahu Teala şehitlere, o şehitlere mükafatları vaat etmiş. O şehitlere en büyük mükafatı vermiş. Onlara ölü bile demeyin diyor Rabbimiz. Estağfirullah. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Yani onlara ölü demeyin diyor Allahu Teala. Allah kim onlar? Limen yuqtelu fi sebilillah. Allah yolunda canını veren, Allah yolunda canını feda eden insanlara emvat, ölüler demeyin. Bel ahya'un. Onlar tam tersine diridirler. Velakin la teş'urun. Ama siz onun farkına varamazsınız diyor Allahu Teala. Ölü bile denmesini istemiyor. Milli ve manevi değerlerin birbirinden asla ayrılamayacağını bilmek lazım. Ve bunun en büyük örneğini bu millet, bu insanlar, bu vatanın sahipleri milli mücadele sergilemişler. Yani yine Mehmet Akif diyor ya, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış bekliyor peygamber diyor. Yani e, makbere, mezara gerek yok senin için. Allah Resulü'nün kucağını açmış seni bekliyor. Daha ne istiyorsun ya? Bundan büyük mükafat olabilir mi? Evet. İşte bu tabii imandan geliyor, inançtan geliyor. İnsanların imanı ve inancından dolayı geliyor. İman varsa, inanç varsa dinini, vatanını, Feda etmez, terk etmez, bırakmaz, savunur. Savunur. Çünkü vatan olmadan din olmaz. Dinin yaşayacağı vatan gerekir. İzmir valisi Yunan işgalinde bir tamim, emir yayınlıyor ve emirde de diyor ki işte Yunan işgaline karşı çıkmayın. Yani kabullenin manasında, yani sesinizi çıkarmayın e, diye emir verince o zamanki İzmir valisi, İzmir müftüsü Rahmetullah Efendi diyor ki Vali Bey, bu sakalım kanımla kıpkırmızı olabilir. Ama diyor bu alna Yunan alçağını sükunetle, sakin bir şekilde selamlama veya selamlamış olmanın lekesini, karasını sürerek asla huzuru ilahiye çıkamam. Bizden öyle bir şey beklemeyin diyor. Ya, evet, işte iman, işte vatan duygusu, işte Allah korkusu, işte Müslümanın tavrı. Tamam. Müslüman vazgeçemez. Bu dünya bir deneme, yanılma, imtihan dünyası. Fakat bu imtihanın şekli şemali bazen maddi olur, bazen de manevi. Yeri gelir maldan fedakarlık edersin, etmen gerekir. Yeri gelir candan fedakarlık etmen gerekir. Ve herkes bu imtihandan geçer. Mutlaka her millet büyük sınavlardan geçer, geçmektedir. Zaten büyük imtihanlarla denenmeden ve büyük sınavlardan başarıyla çıkmadan da millet olunamaz. Sonra اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Allah hayatı da ölümü de yarattı. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bakalım ne yapacaklar? Nasıl bir imtihan geçirecekler? Bu imtihanı kim başaracak, kim başarmayacak? Onu görmek istiyor ya Allah-u Teala. Yani boş yere yaratılmadı insanoğlu. Dini ve milli değerler konusunda mutlaka yani herkes, her millet denenir. Biz elhamdülillah denendik ve kazandık imtihanımızı. Çanakkale'de denendik, Dumlupınar'da, Maraş'ta, Erzurum'da, Sakarya'da denedi Cenab-ı Hak bu milleti. Ve bu asil millet Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkeziyle, Abazasıyla, Kürdüyle, el ele, gönül gönüle, alnının hakkıyla çıktı. Bu büyük ölüm kalım imtihanından. Ya, Çanakkale'ye baktığımız zaman, oradaki kabirlere baktığımız zaman her yerden, her yerden insanları görüyoruz. Ya, her milletten. Ve şu anda biz Akif'in, yani şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda şeklinde ifade ettiği gibi ecdadın kanlarıyla suladıkları topraklar üzerinde yaşıyoruz.
Yoksa elde vatan diye bir şey kalmazdı. Ne de biz kalırdık tabii ki. Ama Rabbimiz elhamdülillah ecdadımızın elleriyle bu vatanı bize kanlarıyla sulama pahasına da olsa bu toprakları bize Rabbimiz verdi. Ama deneme ve imtihan süreci e, asla bitmez. Bitmiyor da. Dün topla, tüfekle maneviyatımıza, milli değerlerimize saldıranlar bugün gene ellerine fırsat geçse yine aynı şeyi yapmaktan çekinmeyeceklerdir. Nitekim bütün hadiseler, bütün olaylar da bunu gösteriyor. Yani onun için Müslümanlar akıllı bir şekilde hazırlıklı olmak durumundadır her zaman. Çünkü Çanakkale ve Sakarya göstermiştir ki e, bu millet silahıyla, gücüyle, kuvvetiyle, e, hatta sadece silahla değil, e, her şekilde kendini geliştirerek e, dinini, vatanını ele geçirmeye çalışanlara bu fırsatı vermemelidir. Basın yayın yoluyla, sinema ve sanat yoluyla, ticari ve ekonomik yollarla milli ve manevi değerlerin tahrip edilerek bu milleti yok etmeye çalışanlar bu emellerine asla ulaşamamalıdırlar. Yani sözün özü sınanma ve imtihan devam ediyor. Devam edecektir de. Bütün insanlar için bu böyledir. Sadece bizim için değil. Bütün herkes kendini, kendi insanını, kendi vatanını, kendi milletini korumakla yükümlüdür. Tabii Müslüman özellikle bu konuda daha farklı bir görev içindedir. Çünkü Peygamberimiz ne buyuruyor? Dünyanın öbür ucunda bir Müslüman ayağına diken bassa, dünyanın diğer ucundaki Müslüman bu acıyı kendisinde hisseder diyor yani. Sadece kendi ülkesindekini değil, dünyanın her yerindekini. Nitekim Mehmet Akif Ersoy rahmetli öyle diyor ya, sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta, dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Yani insanoğlu fırsat Allah vermesin ellerine acımazlar. Ve insanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle, Müslümanız demekleri, demekle bırakılmayacaklarını bilmeleri gerekir. Rabbimiz çünkü öyle diyor. Hasiben nâsü en yutraku en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Yani biz Müslümanız, iman ettik e, demekle iş bitmez diyor Allah-u Teala. Mutlaka imtihan edileceksiniz. Sizden öncekiler nasıl imtihan edildilerse, nasıl imtihandan geçirildilerse elbette sizler de imtihandan geçireceksiniz. Doğrular kim, yalancılar kim, salihler kim, onlar hepsi ortaya çıkacak yani. Allah yolunda olanlarla olmayanlar ortaya çıkacak.
Rabbimiz öyle buyuruyor. Rahmetim gazabımı geçti. Hadis-i şerifte. İnne rahmeti sebekat gadabi. Yani rahmetim gazabımdan daha fazladır. Tarihine sahip çıkmayan ve tarihini iyi bilmeyen toplumlar sağlam ve e, güçlü bir gelecek kuramazlar. Mutlaka tarihi çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekir. Şeyh Edebali'nin Osmanlı Sultanı Orhan Gazi'ye söylemiş olduğu şu nasihat bu konuda çok güzel bir örnek. Diyor ki, geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam bakasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini de unutmayasın. Demişler ya, tarih tekerrürden ibaret. Yani tarih tekrar eder. Tekerrür tekrar etmek. Tarih tekerrürden ibarettir. Neden? Çünkü insanlar aynı hataları yaparlar da onun için. Yine rahmetli Mehmet Akif öyle diyor. Çok güzel bir şiiri. Yani tarihten adam hisse kaparmış. Ne masal şey. Beş bin senelik kıssa hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi diyor. Yani ibret alabilmek. Tarihi iyi bilmek ve o tarihten ibret alabilmek. Aynı hatalara, aynı yanlışlara tekrar tekrar düşmemek. Bu vatan için, bu memleket için, bu insanlar için elinden gelen gayreti göstermek, Allah'ın yolunda çalışmak. Müslümanım dediği halde Müslümanların değerlerini ve yaşam biçimini beğenmeyerek kafirlerin gelenek ve göreneklerine, değerlerine, yaşam biçimlerine neredeyse tutku şeklinde aşık olan onlar gibi yaşamaya çalışan. Yani kafirlerin değerlerini çağdaş gören ama Müslümanların değerlerine gelince çağ dışı görenler. Futbolcunun görüyoruz televizyonlarda haç işaretini yaparak dua etmesi, Yahudinin kepi, bunları çağdaş ama Müslümanın takkesini, tesbihini, duasını çağ dışı görenler. Böyle yapmaktaki amaçları ne olabilir? Estağfirullah. Eyebtevûne indehumul izzete fe innel izzete lillahi cemî'a. Unutmayalım ki bizi ayakta tutan milli ve manevi değerlerimizdir. Rabbimize bağlılığımızdır yani. Başkasını arayan yanlış arar, yanlış şeylere gider. Kendi felaketine gider, kendi felaketini imzalar. Unutmayalım, dün olduğu gibi bugün de birlik ve beraberliğimizi, inancımızı bozmaya, kutsal değerlerimizi sarsmaya çalışanlar mutlaka olacaktır. Bu şekilde bizi alt etmeye çalışacaklardır bir yandan.
Yani bunlar kendi sinsi emellerine ulaşmak için her şeyi mübah görür. Her kılığa bürünür. Hatta bu amaçla dini bile kullanıp istismar edebilirler yani. Yani bunlar dünya barışının sağlanması, insanlık aleminin birliği, gerçeğin araştırılması, işte din birliğine gidilmesi, peygamberlerde ilahlık sıfatının bulunduğu, dünyanın son bulmayacağı, kıyametin kopmayacağı, cennet ve cehennemin yani neredeyse birer sembol olduğu, olmadığını yani neredeyse iddia eden ve namazın da sabah, öğle, akşam vakitlerinde yani kalben sadece Allah'ı anmaktan, hatırlamaktan ibaret olduğunu söyleyen, buna benzer birçok batıl ve hayali iddialarda bizim insanımızın, milletimizin temiz inancını bulandırmak, böylece de bizi inancımızdan uzaklaştırarak birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozmaya uğraşmaktadırlar maalesef. Bu bir gerçek, boş durmuyorlar. O halde biz de boş durmayacağız. Biz de değerlerimizi ayakta tutmak için anlatacağız herkese, insanlarımıza, çocuklarımıza, tanıdıklarımıza, bildiklerimize. Yani bir milleti yıkmak için içinden çökertmek isteyen düşmanlar o milletin önce dilini, dinini, tarihini, kültürünü, örf ve adetlerini, millet fertlerini ruhundan söküp atmaya, sonra da bunların yerlerine kendi dinlerini, gelenek, görenek ve kültürlerini yerleştirmeye çalışıyorlar. Yani bir Müslüman çocuğunu bir görün, boynuna Avrupalıya özenip haç takıyor. Yani ne olduğunun bile farkında değil, bilincinde değil. Ne yaptığının farkında değil. Böyle böyle asimile ediliyor işte insanlar. Milli mücadeleden itibaren milletimizin tarih sahnesinde yeniden dirilmesi bu milletin evlatlarının bilinci, şuuru ve imanı sayesinde olmuştur yani. Tarih içindeki büyük yolculuğunda var olup olmama gibi bir kavşaktan geçmiş bu millet Kurtuluş Savaşı'nda. Topyekün neredeyse herkes büyük bir kararlılıkla, emsalsiz bir birlik ve beraberlikle canhıraş bir şekilde canını ortaya koymuş ama dinini, vatanını, kutsallarını vermemiştir yani. Vermemiştir. Vermeyecektir de Allah'ın izniyle. Onun için de tabii çalışmak, uğraşmak gerekiyor. Özellikle de tarih şuuruna, milli ve dini değerlere e, hakim olmak gerekir. İnsan hayatının olmazsa olmazlarının başında özellikle hürriyet gelmektedir bu zamanda. Bütün insanlar bunun peşinde koşuyor. Kendi hürriyetlerini isterken başkalarının hürriyetini görmezlikten de gelebiliyorlar. Yani bir insan esaret altına düşüp hürriyetini elinden alınırsa hayat artık yaşanmaz hale gelir. İbadetini yapamazsın. Allah'a kulluğunu bile yerine getiremezsin.
Bu sebeple hürriyet önemli, vatan önemlidir. Hürriyetin timsali çünkü vatandır. Vatan sadece yani bir toprak parçası demek değildir. Hür yaşama demektir. Kültürün, değerlerinin şekel, şekillendiği yerdir. Vatan insanın tarihidir yani. Dolayısıyla ona sahip çıkmak da bütün milletin, bütün insanların görevidir. Hani şair diyor ya, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Vatan müdafasından maksat sadece sahip olunan toprakları korumak değildir. Bunun arka planındaki esas gaye o topraklar üzerinde yaşayan insanların dinini, canını, malını, ırzını, namusunu korumak ve milletin fertlerini rahat bir şekilde özgürlük içinde yaşatmasını sağlayabilmektir. Dolayısıyla bir milleti millet yapan en önemli özellik milli ve manevi değerlere bağlı kalmaktır. Bundan uzak kalırsa nesiller maalesef kaybeden biz oluruz. Kaybeden biz oluruz. Şu anda dünya yüzündeki bütün insanlar kendi nesillerine bu değerleri aktarmaya çalışıyorlar. Bakıyorsunuz inanç yönünden hiçbir şeyleri yok ama en ufak bir şeyde kendi dini inancının sembollerini göstermekten gurur duyuyor ve gösteriyor da. Bunu yaparken bizim Müslümanımız, Müslüman evladımız niye yapmıyor? Neden uzak duruyor? Neden milli ve dini değerlerine sahip çıkmıyor? Vatanı da ayakta tutan çünkü bu değerlerdir. Bizi biz yapan en önemli unsur bunlardır. Geçmiş milletin yıkılmasına sebep olan da budur. Baktığınız zaman özellikle milli ve manevi değerlerine bağlı olmayan insanların sebebiyle kurulan medeniyetler, devletler çökmüştür. Ve bizim kendimize ait bir aile yapımız var. Dinimizin şekillendirdiği, İslam'ın şekillendirdiği bir aile yapısı var. Bu aile yapısı bizi bir sağlam toplum halinde yaşatıyor ve yaşatmakta. Ve bakıyorsunuz aile toplumuna yönelik de saldırılar yapılmakta. Hepsinin temel hedefi nedir? Hepsinin temel hedefi şudur ki düşmanlar boş durmaz, durmamaktadırlar. Başka insanların, kendine düşman olarak belirledikleri insanları her şekilde alt edebilmek için, onların elindeki imkanları kendilerine alabilmek için her yolu denemektedirler. Her yolu denemektedir. Bize düşen de öncelikle özellikle milli ve dini manevi değerlerine sahip çıkarak buna engel olmaktır. Engel olmaktır. Başka yolu yok. Yoksa Allah korusun onların egemenliği altında, onların hakimiyeti altında perişan olur gider insanlar.
Yani Rabbimiz bize inananlar ancak kardeştir. İnnemel müminine ihvetun ayeti cellesinin verdiği sırla Müslümanları birbirlerine kardeş gibi eylesin. İnşallah bütün Müslümanları Rabbim muhafaza etsin, korusun inşallah. Zalimlerin zulmünden esirgesin. Onları Rabbim dünyada da ahirette de özellikle dinlerinin, imanlarının gereği olarak mutlu ve mesut eylesin inşallah Teala. Dünyada da ahirette de inananları. Rabbim günahlarımızı affeylesin diyorum. Yani manevi değerlerimizin başında özellikle tabi dinimiz, İslam gelmektedir. Ve bizleri, çoluk çocuğumuzu dinini, imanını, gereğini yapan salihlerden eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Dünya ve ahiretimizi mamur eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin diyorum. Sizler Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a emanet ediyorum.